Merhabalar Ebru Aykaç ben, nasılsınız bugün cuma? Şimdi kendi kendime gülüyorum çünkü biraz önce böyle falan yapıyordu. <laughs> on saniye falan videoyu açıyorum, ondan sonra kapat diyorum. O yüzden kendi kendime gülmekten videoya giriş yapamadım. Merhabalar Ebru Aykaç ben, bugün cuma. Size bu iki haftada okuduğum beş kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda da aldığım ve yeni çıkan kitaplardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Julian Barnes için bir sipariş geçmek durumunda <laughs> kalmıştım. Canım Julian Barnes için. Tabii şimdi de Jaguar'ın yeni bir kitabı çıktı. Hatta yeni bir e, kitap haberi daha. Dün akşam Twitter'da gördüm. Murat Gülsoy yeni kitap geliyor yazmış ve ben wow <laughs> diyorum. Evet, bunları geçtikten sonra geçen cuma video gelmedi. Çünkü perşembe akşamı çok hastalandım ciddi anlamda. Böyle bütün elim kolum tutmuyor. Her tarafım ağrıyor. Yani kıpırdayamıyorum, sayıklıyorum falan. O kadar kötü oldum. üç gün falan çok kötüydüm. dördüncü gün biraz toparlar gibi oldum. Hatta böyle işte biraz sıvı tüketeyim diye çay içmek istediğimde kendime çay aldım. Birden böyle elime aldığımda çay bardağını çat diye bu şu an <laughs> bu telefonun üzerine boca ettim. E, ne artık bu hani miladında doldurdu aslında. Neyse, sonuçta böyle olunca üç gün boyunca hiç ama hiç kitap okuyamadım. Sonrasında kendimi biraz toparladım. Şu an çok şükür iyiyim. Bir şey yokmuş. Belki üşüttüm, bilmiyorum neden oldu ama Allah'tan korona falan değilmişim. Neyse, bir buçuk dakika bıdı bıdı yaptıktan sonra hmm, kitaplara başlıyorum. Bahsedeceğim ilk kitap e, Mary Shelley'nin e, Son İnsan romanı. altı yüz küsür sayfalık da bir roman. Aslında ben bir şey itiraf edeceğim. E, iki şey de itiraf edebilirim. <laughs> Şu kapakların güzelliğine bakar mısınız? Ben açıkçası bu kapaklar çok çok güzel olduğu için aslında elimde koleksiyon olması açısından da almıştım. Ama Mary Shelley'nin Son İnsan romanını okumamıştım. bin dokuz yüz yirmi altı yılında aslında ilk e, bu roman yayınlanmış ve e, türünün ilk örnekleri sayılabilen bir şey. Yani apo neydi pardon apokaliptik kurgu diye geçiyor aslında. Bu da e, gotik edebiyata özgü bilim kurgunun e, bir tür e, alt e, türü olarak da geçiyor ve bu da o türünün e, ilk modern örneği olarak geçiyor. Peki apokaliptik kurgu ne demek? Salgın hastalıklar, işte nükleer savaşlar, doğaüstü olaylar e, ya da ne bileyim başka türlü afetler yüzünden e, uygarlığının sonunun gelmesi aslında. E, ben şimdi bu kitabı aldım. İki gün sonra da elime Orhan Pamuk ulaşacaktı. Dedim ki ya şuna bir bakayım. Şöyle bir üç beş sayfa bakayım, karıştırayım. Çünkü şu an altı yüz sayfalık bir romana hele ki Orhan Pamuk gelecekken hiç başlamamalıyım diyerek elime aldığım gün yüz otuz yüz kırk sayfasını okudum. Mary Shelley inanılmaz bir roman yazmış. Söylediğim gibi e, türünün ilk örneği olan da bir roman. E, şimdi şöyle bir durum var. Ben aslında Mary Shelley'nin Frankenstein romanını birkaç yıl öncesine kadar okumamıştım. Çünkü hep aklımızda ya ben Frank, benim için en azından Frankenstein'i ben zaten izledim, ne olabilir ki falan şeklinde ilerlerdim. Fakat Nihan Hanım'la bir Frankenstein atölyesi yapacağımız için ben de kitabı okumuş oldum ve dedim ki yani bizim o yıllarca izlediğimiz şeyden çok çok bambaşka bir şeymiş. O yüzden eğer siz de benim gibi düşünüp o kitabı ihmal etmişseniz Frankenstein'i mutlaka okumanızı tavsiye ederim. E, son insana gelince de e, söylediğim gibi bir e, uygarlığın sonunun gelmesi hikayesi var. <laughs> Fakat şöyle bir durum var. altı yüz sayfalık kitabı hakikaten soluksuz okudum. İşte e, zıt karakterler var e, kitabın içerisinde ve bu zıt karakter, karakterler üzerinden örülmüş arkadaşlık, dostluk, kardeşlik, aşk o, o kadar o kadar e, muazzam işlemiş ki bütün dünya üzerinden hakikaten çok güçlü bir metindi. Fakat buradaki kurgumuz, salgınımız neydi biliyor musunuz? Veba. <laughs> Tabii ben bu e, altı yüz sayfalık aslında kısmen dünya üzerindeki veba salgınıyla baz alan bir hikaye okuduğumda ve ayıla bayıla okudum. Mutlaka ve mutlaka okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve asla altı yüz sayfa olduğuna aldanmayın. O kadar hızlı bir şekilde okuyorsunuz ki. Tam bu veba salgınını da içeren bir romanı okuduktan <laughs> sonra peşine Orhan Pamuk'un Veba Gecelerini okudum. <laughs> Bütün bir haftam veba haftası olarak geçti. E, Mary Shelley'i çok çok beğendiğimi söylemiştim. E, Orhan Pamuk Veba Geceleri üzerine çok fazla yorum yapmamaya çalışacağım. Çünkü kendim de bir önceki videoda bahsetmiştim ya da ondan bir önceki videos, videoda bahsetmiştim. İşte e, Orhan Pamuk'la ilgili yorum gördüğüm zaman direkt kapatıyorum ya da es geçiyorum demiştim. Çünkü çok e, etkilenebileceğimi düşündüğüm için beni izleyen kişilerin de çok fazla etkilenmemesini sağlamak ya da önlemek adına e, çok fazla bahsetmeyi düşünmüyorum. E, aslında burada e, Orhan Pamuk e, bir e, Orhan Pamuk'un bir adası var. <laughs> Tıpkı nasıl e, Zülfü Livaneli'nin son adası varsa ya da işte Kemal Varol'un Arkan Yan mıydı unuttum, öyle bir yeri varsa, hayali bir yeri varsa e, Orhan Pamuk'un da Minger adası var. E, şimdi bu adada bir salgın hastalık e, nüksediyor. Fakat bu adanın işte yarısı Müslümanlar, e, yarısı da e, Hristiyanlardan oluşan bir ada var ve bu, ve bu e, Osmanlı'nın son dönemlerinde artık son padişahın olduğu, Osmanlı'nın bittiği dönemlere denk gelen bir salgın. Ee, Orhan Pamuk o kadar ince ince işlemiş ki yani hakikaten hiçbir detayı atlamamış. O kadar böyle ıncık bıncık böyle ilmek ilmek emek emek örmüş, işlemiş, kurgulamış ve yazmış. Ben çok severek okudum. Dediğim gibi işte içinde karantinalar var, işte bu e, tekkeler, şeyhler var. Müslümanlarla Hristiyanların işte bu dengesi ya da dengesizliği, karantina sürecindeki tepkileri böyle ilmek ilmek işlenmiş. E, sadece ben kitabı severek okudum. Fakat üst üste veba <laughs> okuyor olmuş olmak bana çok kötü bir tesadüf ve pişti oldu diyebilirim. E, fakat e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, Orhan Pamuk bunu beş yıl önce yazmaya başlamış. Düşünün, harika bir kurguyla böyle muhteşem bir roman kurguluyorsunuz. En ufak detayına kadar böyle işleye işleye yazıyorsunuz. Ve sonrasında dünyada bir salgın e, hastalık ortaya çıkıyor. Korona ortaya çıkıyor. Okuduğunuz zaman <coughs> nefesim boğazıma kaçtı. Okuduğunuz zaman aslında yani o kadar şu an yaşadığımız e, olaylar, kişiler ya da yani o kadar uyumlu ki yani e, bir nevi aslında Orhan Pamuk bu süreçte gerçekleri suratımıza şamar gibi vurmuş gibi de hissediyoruz. Ama tabii ki bu e, bir taraf açısından çok e, rahatsız edici de bir durum. E, yani adam bu kadar uğraşıyor, yazıyor ve sonra salgın. Yani eğer korona olmuş olmasaydı çok çok daha farklı tepkiler alabilirdi kitap diye düşünüyorum. Ayrıca bir şey de eklemek istiyorum. Hani bu Yuhuva, şu an adını söyleyemedim, unuttum. Yaşamak kitabının yazarı mesela ülkesinde çok sevilmiyor ama biz mesela bayılıyoruz. Ben bayılıyorum. Türk okurlar okurlar ve bir sürü e, dünyada o kitabı okuyanlar çok bayılıyor. Fakat kendi ülkesinde nedense e, çok sevilmiyor. Neden? Çünkü işte belki de hani ya bu kadarını da söylemeseydin, bu kadarını da, bu kadarını da yazmasaydın ya da bu kadar da değil arkadaş falan dedirten şeyleri de yazdığı için ya da Mo Yan diyebiliriz gibi gibi gibi. Ee, Orhan Pamuk'un bu romanını dışarıdan okuyan insanların da bizim tıpkı diğer bahsettiğim yazarlara e, verdiğimiz tepkileri verirken e, kendi ülkemizde e, bu kitaba e, aynı tepkilerin verilmeyeceğini düşünüyorum. Yani biraz aslında dışlanabileceğini de düşünüyorum diyorum. Bilmiyorum, çok anlatamadım ama yani ucu çok açık bir şey. E, çok da anlatmak istemeyerek aslında bir sürü e, anlatmış oldum. Şimdi bahsedeceğim bir diğer kitap e, Karl Ove'nin e, aslında altı e, heyecanlandım birden böyle tıkandım. Karl Ove'nin otobiyografik e, altı ciltlik otobiyografik romanlarında ismini bolca duyduğunuz yazarın üçleme kitabı. E, kitabı okumaya başladığımda üç bölümden oluşuyor aslında. İlk bölümü okumaya başladım. E, dilinden çok hoşlanmadım çünkü sürekli tekrarlar vardı. Nasıl tekrarlar? Onu mu dedi, onu dedi. Dedi mi? Dedi, dedi, evet dedi falan ya da oraya bunu almaya gittim, gittin mi? Gidiyoruz, gittik, gittik değil mi falan <laughs> şekli. Anlatamadım ama yani bu ilk bölüm beni bu e, dil yüzünden, bu tekrarlar yüzünden biraz sıktı. Tam böyle artık ikinci bölüme geçerken aslında pes etmek üzereyken bam, ikinci bölümde çok başka bir şey ortaya çıkıyor ve kurgunun güzelliği ortaya çıkıyor ve açığa çıkıyor. Sonrasında kurgu toparladı ve benim kitabı gerçekten çok çok sevmeme vesile oldu. Ben kitabı severek okudum. Fakat e, ne olursa olsun bu üç bölüm içerisinde de bu dilden çektiğim rahatsızlık, ilk bölümde azimle okumasaydım ondan sonra bırakabilirdim. İyi ki bırakmamışım ve okumuşum. E, ama dilinin rahatsız ettiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, bir diğer kitap yazarın daha önce e, hatta da şurada da gözümün önünde duruyordu. Bir önceki videolarda da bir sürü Ağızdaki Kuşlar kitabını okumuştum. O öyküleriydi. Bu romanı Samantha'nın e, kurtarma mesa- e, mesafesi. Aslında kitabın ismine baktığınız zaman Allah Allah diyorsunuz ama kurguyu ve içeriği okuduğunuz zaman ne kadar güzel yakışmış bir isim. Kitabın adının çok yakıştığını da görüyorsunuz. E, çok son derece tekinsiz bir metin, tedirgin edici bir metin. Sanki böyle e, dipsiz bir kuyuda gibi hissediyorsunuz kendinizi ya da açık karanlık denizlerde e, yüzüyorsunuz. Her an her an herhangi bir şey diyecektim. Her an diye çıktı yani her an. Belki buna da laf edenler olabilir. O yüzden önceden <laughs> söyleyeyim. Bazen böyle şey yazıyorlar. Aa bunu mu söyledin? Yazıklar olsun sana falan diyorlar. Asıl sana yazıklar olsun. Sen benim ne demek istediğimi anlamışsın sonuçta yani. Neyse. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, her an e, bir şey olacak endişesiyle gidiyorsunuz. E, çok farklı bir kurgusu var. E, hafif kafa karıştıran bir metin ve ucu açık da bir metin. Aslında bazı metinlerde e, okurun kendi hayal gücüne ve kendi e, hafızasına da aslında hayal gü- e, gücüne bırakıyorlar. Ben bu tür metinlere bayılıyorum. E, bunu da çok ama çok sevdim. Çok çok hakikaten çok lezzetliydi. Aynı tedirginliği ve aynı tekinsizliği e, Ebru Ojen'in e, Lojman romanında da hissetmiştim. Ama Samantha e, resmen döktürmüş diyorum. Çok ama çok severek okudum. Mutlaka okumalısınız. Sonrasında okuduğum bir diğer kitap ise Günlük Ritüeller iki. E, yaratıcı Kadınlar Nasıl Çalışıyor diyor. E, yaratıcı kadınlar sadece içinde yazarlar yok. Birçok bildiğimiz, tanıdığımız ünlü yazarların haricinde işte heykeltıraşlar, işte e, sinemalarda oyuncular, işte film yönetmenler gibi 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 birçok ismin aslında e, yazmakla ilgili günlük günlük değil günlük e, rutinlerinden bahsediyor. Çok çok farklı e, kişiler var ama geneli e, gece değil sabah yazmayı tercih ediyor, dikkat ettiğim bir kısım. Bir kısmı düzenli olarak kendisini hakikaten odaya kapatıp, yani yazsa da yazmasa da belli saat aralıklarında orada dört saat boyunca kapalı kalıyor. Bazı kişiler bile etrafta top atılsa da tıkır tıkır yazmaya devam ediyor. Severek okuduğum e, ilginç bir kitaptı. Şimdi aldıklarımı göstermek istiyorum. Ortaya karışık çok acayip bir alışveriş oldu. İş Bankası yayınlarından çıkan Bitkilerin Yaşamı Bir Karışım Metafiziği diye yeni çıktı bu kitap. Birkaç gün önce falan çıktı. Hatta ben de bugün aldım diyebilirim sabah. Bir diğer aldığım kitap e, Hiçbir Yerde, yine İş Bankası yayınlarından. Bir diğer aldığım kitap e, Metis'ten e, Saffet Murat Turo'dan Tura, e, Freud'dan Lacan'a Psikanaliz. İncecikçe çok da güzel bir kitap. Bu ara ilk okuyacaklarımdan biri olabilir. Aldığım bir diğer kitap, aldığım demesem her defasında <laughs> videoda çok uzuyor, uzayınca eklenmiyor. Kurmaca ve Eleştiri Deli Dolu yayınlarından. Bir diğeri e, Konu yayınları. Bu e, çok sevdiğim bir yazar var ya benim. <laughs> Neden kitaplarını basmıyorsunuz dediğim yüz yayınlarından öyküsünün çıktığı e, Tim Winton, e, bu yayın evinden Tim Winton'ın Çoban Kulübesi kitabı da yayınlanmıştı. Şimdi de o yeni bir kitap çıkartmış, Polonyalı Boksör diye, merak ettim, e, aldım. E, Lem'den Dünyada Barış. Aslında ben hiç Lem okumadım. Eğer okuyanınız varsa, öneriniz varsa yazınız. Bir de elimde iletişim yayınlarından e, S harfiyle başlayan bir kitabı vardı. Bakıyorum, buradan baktığımda da aldığım kilolar böyle çıkıyor. Bakıyorum, bulacağım, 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 bulacağım diyorum. Fakat Solaris. Evet, iletişim yayınlarından olan Solaris'i de var elimde. Solaris'le mi başlamalıyım yoksa Dünyada Barış'la mı başlamalıyım?
Ee, okumuşsanız yardımcı olursanız sevinirim diyorum. Bir diğer kitap e, Siren Yayınlarından Bu Su. Zaten video sonunda hemen bunu okuyabilirim. Gördüğünüz gibi minicik ve yine aynı yazardan İğrenç Adamlarla Kısa Görüşmeler ve Dave Eggers'tan Ne Nedir? Çember kitabını okumuş muydunuz? Ben çok ama çok severek okumuştum. Okumamışsanız buradan hatırlatıyorum. Ve bir diğer roman iletis- iletişim yayınlarından, iletişim yayınlarından Atsız Sansız Bir Jut. Nihan Hanım'la e, Salı günü atölyedeyken e, bu kitaptan bahsetti. Hemen pıt <laughs> zaten o konuşurken hemen bir şey bir, bir kitabın adı geçince hemen pıt alıp atıyorum. Filmi de varmış ama önce kitabını okumak istedim. Yerli ve Milli Sırlar ve canım Julian Barnes'tan Kırmızı Giysili Adam. Şu an yeni bir kitaba başlamadım. Muhtemelen kırmızı, kırmızı Giysili Adam'a başlayabilirim ya da Atsız Sansız Bir Jut'ta da çok gözüm kalıyor. Ya da e, ya dasını bilemiyorum. Ve bir diğer kitap sevgili Birgül'üm canım iki üç gün boyunca bu kitabı hikayesinde paylaştı. Feminist Düşünce döndür döndür oku dedi. Tabii ki kaçırmadım. Hem de e, birisi bana sormuştu uzun zamandır Sel yayınlarından bir şey almıyorsunuz diye. Hakikaten öyle olmuş fakat dikkat ettiğim ya da özellikle yaptığım bir şey değildi. Bahaneyle çifte vurdu, gol oldu olmuş oldu. Feminist Düşünce. Bir diğer kitabımız, e, kitabın adını söyleyemezmiş. Nasıl? X X X mi kitabın adı? Çok <laughs> ilginç. X X X X X X X April'dan. Ya böyle kitapları çok merak ediyorum. Şimdi bu Sessiz Hasta hiç ama hiç yani sıfır beklentiyle ama çok büyük bir ümitle aldığım kitap beni böyle au, çok etkiledi ya. O yüzden e, alayına saldırıyoruz artık ne yakalarsak diye. Ya tutarsa sayılar e, ve türümüze katkıları kolektiften ve <laughs> son e, Firuza'nın Parasız Yatılısı Y K Y yayınlarından ellinci yıla özel diye çıktı. Arkasında numarası var. Sadece e, belli adette basıyorlar. Onu da göstereceğim diye uğraşıyorum ama gösteremiyorum. dört bin yedi yüz kırk sekizinciymiş benimki. Numaralı, yani bir kere basıyorlar, bir daha da basmayacaklar. O yüzden bu tür koleksiyon olan kitapları da çok da kaçırmak istemiyorum. Çok farklı farklı gene çok değişik değişik kitaplar aldım. Şu bir atsız satsız, atsız sansız bir jutta çok aklım kalıyor. Ama bir de aynı zamanda bu ara çok aşırı derecede bir kurgu dışı gene e, aşeriyorum. Ee, Kırmızı Giysili Adamı da okuyabilirim. Ya da o diğer geçen hafta aldığım ayrıntı yayınlarından bir kitap vardı. Onu da okuyabilirim. Niye uzatıyorsun, konuşuyorsun? Söyleyecek bir şeyim vardı, onu hatırlamak istiyorum herhalde diye uzatıp uzatıp duruyorum. Evet, neyse uzatmıyorum. Murat Gülsoy'un yeni kitabı geliyormuş diye onun da e, müjdesini verdiysek. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın diyoruz ve mutlu hafta sonları.
Hoşçakalın, bye bye.